Değerli Doktor Finans Grubu takipçileri, iyi akşamlar. Sizlere bugün 2022 yılında başımdan geçen Sasa Polyester'le ilgili bir hikaye anlatacağım. Borsa hikayesi olacak yine. Hemen videonun girişinde bir ayrım yapayım. Sizi de biraz bilgilendirmiş olayım. Sonra da hikayeye girelim. Arkadaşlar borsada iki ana tür yatırımcı türü var. Birincisi trade yapanlar, işte haftalık trade olabilir, daily trade olabilir ya da aylık trade olabilir. Bir bu grup var. Bu grubun genellikle kullandığı yöntem teknik analiz kısmı oluyor. Bir de benim gibi uzun vadeli aldığı zaman kağıdı işte bekleyen, uzun vadede bekleyen, temel analizle hissesini seçen ve uzun vadeli yatırım yapan insanlardan oluşuyor. Bazen üçüncü grup da var. Hem trade hem temel çalışan grup da var. Tabii bu şekilde 3 ana gruptan oluşuyor borsa. Burada kendinizi tanımanız çok önemli. Yani eğer yapınız trade yapmaya uygun değil ise, çok tez canlıysanız, çok işte ani kararlar vermekte zorlanıyorsanız veya zarar ettiğinizde kendinize hakim olamıyorsanız ya da bir disiplininiz yok ise, bir trade disiplininiz yok ise trader olmak yani çok kolay bir iş değil işin açıkçası. Biraz kendi fıtratınızın da bu işe uygun olması gerekiyor. Bazı insanlar vardır hani sinirleri çelik gibi, zarar etse de çok umursamaz. İşte ama kar edince de çok gaza gelmez. Bu tip insanlar için genellikle traderlık yapmak daha belki çok daha işte doğru olabilir. Ama dediğim gibi her insan trader olamaz. Çünkü yapısı buna müsait olması lazım insanın. Ben de 2009 yılından beri anlatıyorum, yani 2009 yılından ta buraya kadar ki süreçleri, borsada geçirdiğim maceraları anlatırken 2008 yılında ben aslında bu işe Forex'te başladım. Yani 2007-2008 yılında. O zamanlar Forex siteleri vardı, white label siteler vardı. Yani aslında çok da böyle piyasanın içinde siteler değildi. Orada kendimi trader olarak denedim. Fakat sonuç pek yüz güldürücü olmadı işin açıkçası. Çünkü bir disiplinize edemiyordum kendimi. Çok tez canlıydım. Çok alacağım satacağım seviyeyi kestirmekte ve piyasanın yönüne göre hareket etmekte zorlanıyordum. Bir de kaldıraç olayı işin içine girince pek istenilen sonuçları alamadım işin açıkçası.
Daha sonra borsaya girdiğimde borsadaki bazı yıllarda yine böyle bir trade denemelerim oldu. Hepsinde lotu elimden alıp hisseyi bambaşka bir yerlere götürdüler. Ya da işte satılmayacak en kötü yerlerden sattım. Daha sonra alamadım. Aldım, hisse çok düştü, satamadım vesaire gibi. Ve tabii bunları da görünce insan zarara gittiğini görünce kendini teskin etmesi gerekiyor. Kendini böyle sinirlerinin biraz sağlam olması gerekiyor. Ben çok trade işine işin açıkçası alışamadım. Ve yani birkaç denemeden sonra dedim ki yok, bu iş bana uygun değil. Ben temel analiz ve uzun vadeli yatırımcı olayım. En azından bu yolda yürüyeyim. Belki biraz daha az kazanırım ama sağlam kazanırım. Yıl 2022'ye geldiğinde uzun süredir trade yapmamıştım. Hep uzun vadeli yatırımlarımla gidiyordum. Arkadaş bana bir hisse yolladı. Sasa hissesini yolladı. O zamanlar tabii Sasa böyle roket gibi gidiyor. Sürekli yükseliyor. Her gün tavanlar, işte tarikatlar kurulmuş. Sasani tarikatı, işte Hektaşi tarikatı falan, böyle Twitter'da acayip bir spekülasyon var. Müthiş şeyler söylüyorlar hisse hakkında. Hissenin işte çok büyük yatırımlarının olduğu ki inşallah bu yatırımlar olur çünkü ülke menfaati için her zaman iyidir. Ama böyle o yatırımların sanki şu an gerçekleşmiş, şu an yapılmış, bitmiş ve üretime hazır halde gibi böyle sunuyorlar etrafa. İşte boruların fotoğrafları geçiyor şeylerden, videolardan. İşte tesisi sürekli çekiyorlar, duman çıkıyor, bilmem ne oluyor. İşte tesis işletmeye hazır, bir yandan inşaatçılar çalışıyor falan. İyice böyle insanları böyle gaza getirdikçe getirdiler, getirdikçe getirdiler. Fiyat oldu 85 lira. 85 liradayken arkadaşım dedi ki ya bu Sasa'yla ilgili çok tuhaf şeyler söylüyorlar, çok gideceğini söylüyorlar. Sağlam yerlerden duydum vesaire. Yani bilgi aldım, aşırı gidecekmiş diyorlar. Dedi bir temeline bakar mısın sana zahmet? Tabii dedim, bakarım. Açtım. Sasa'nın temelini incelemek de arkadaşlar büyük hisselerin, yani büyük hisselerin temelini incelemek çok zordur. Yani kolay bir iş değildir. Size de tavsiyem, zaten videolarda çekiyoruz ama gidip de yani ne bileyim hani bir iş bankasının garantinin temelini incelemeye çalışmayın, boğulursunuz. Yani çünkü çok büyük iş bankası özellikle bir sürü iştirakleri olan bir şirket, bir banka. Hani bunun temel analizini böyle kendinizi çok çok geliştirdikten sonra ancak okuyabilirsiniz. Öyle kolay değil yani. Neyse incelemeye başladım. 2020 yılında incelemişim en son. Şöyle arşivime baktım. 2022 yılında demişim ki Ya bu fiyat da temelinden çok aykırı gidiyor. Yani 2020 yılında da ben bunu not almışım. Demişim ki fiyatla temel arasında uyumsuzluk var. Temeli 2020 yılında ben şirketin 2,5 lira bulmuşum. Tabii o zamanki, o anki değerini arkadaşlar, yani gelecek projeksiyonu yapmadan o anki şirkete baktığımda bunun eder değeri 2,5 lira demişim. Gelecek projeksiyonu yapmamışım. Fiyatla temel arasında çok büyük bir fark olduğu için de yatırımı düşünmemişim. Ama yıl 2022 olduğunda hisse düşünün ki 85 lira olmuş artık. Yani böyle gide gide gide. Dedim ki tekrardan inceleyeyim. Ya hissenin değerlerini inceliyorum, yatırımlarını inceliyorum, vesairesini inceliyorum, hesaplıyorum, kitaplıyorum. Hissede benim bulduğum eder değer 14 lira çıkıyor. Şimdi 85 lira nere, 14 lira nere? Arada çok büyük bir fark var. Temelinden aşırı şekilde farklılaşmış hisse. Hisse bu arada MSCI'ye girdi. İşte MSCI büyük endekse girdi. İşte videolarda anlatmıştık bunları sizlere. İşte BIST'e girdi, bir sürü endekse girdi vesaire. Tabii fonlar vesaireler de delicesini alıyor. Yabancı fonlar da delicesini alıyor. Bizim zaten Türk milleti çok sever böyle yükselmiş hisseyi. Onlar da tarikat eşliğinde alıyorlar. İşte Sasani tarikatı vesaire tarikatı sürekli pohpohluyor. Biri çıkıyor diyor ki ölene kadar satmayacağım. Biri diyor ki evlatlarımı bu lotları bırakacağım, evlatlarım zengin olacak. İşte ben zengin olamadım ama evlatlarımın köşkü olacak, saraylar olacak. Birisi çıkıyor işte milyon lotum var, milyon milyon lotum var. Satmayacağım, ölene kadar satmayacağım. Neyse. Arkadaşa dedim ki bu hisse ne der değeri 14 lira. Benim bulduğum. <coughs> Yanlış bulduğumu da zannetmiyorum çünkü birkaç defa check ettim. Şu anki mevcut değeri bu. Gelecek projeksiyonu yapmadım. Gelecekte ne olur, ne biter, kaça gider? İşte 2030 yılında kaç olur? Onu ben bilemem. Yatırımlarını tekrardan değerlendirmemiz lazım ciddi şekilde. Arkadaş da dedi ki ya çok büyük yatırımları var bunun. Yani bence 14 lira biraz az bu hisse için. Arada da çok fark var. <coughs> Emin misin yani bu kadar düşük değer? Dedim ki bu yani benim bulduğum değer bu. Peki dedi arkadaş. Şimdi ben de baktım ki temelle fiyat arasında büyük bir uyumsuzluk var. Böyle bir yandan hisse beni kaşımaya başladı. Trade de uzun zamandır yapmıyorum yani. Hani uzun zamandır. Hisse 90 oldu, 95 oldu, 100 oldu, <coughs> 105 oldu hisse. Dedim ki dur. Madem temelle fiyat arasında bu kadar kopukluk var, ben dedim buna short gireyim.
Yani normalde hiçbir hisseye short açtın mı diye sorsanız yani hiçbir hisseye o güne kadar short açmamıştım. Ama artık öyle bir gaza getirdi ki hisse beni, yani temelden o kadar aykırı hareket etti ki short açmanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm. <coughs> Önce ufak bir miktarla short açtım. Hisse 110 lira oldu. 120 lira oldu. 120 liradan ortalama maliyet düşürmek için birazcık daha short pozisyon açtım. Hisse 130 lira oldu. Bu sırada Twitter'da iddialar dönüyor. İddialar şirketin 1 trilyon lira olacağı ile ilgili, şirketin işte 500 lira olacağı ile ilgili. Millet birbiriyle iddiaya giriyor, işte kesin olacak, işte olacak da 6 aya mı olacak, 3 aya mı olacak artık, yani olacağı belirlemişler kendi akıllarından. 6 aya mı olacak, 3 aya mı olacak onu tartışıyorlar. Ben de tabii bir yandan temelini bildiğim için durumu anlamlandıramıyorum. Ya bu adamlar neden bahsediyor yani? Hisse daha fazla yükseldi. Türk Hava Yolları'nı da geçti. Diğer şirketleri de geçti. En değerli şirket unvanını aldı. Ya ben temele bakıyorum. Temelde o değer yok. Allah Allah. 130 lira oldu. 130 lira, 135 lira oldu. Tekrar short pozisyonunu arttırdım. Ama bir yandan istediği teminat da artıyor. Çünkü hisseyi çok fazla şey olduğu için, hareket olduğu için hissede teminat oranını arttırdılar. Yani pozisyonun teminat oranını. Arkadaşlar 150 oldu, 160 oldu. Çok ciddi zarar yazmaya başladım. 160'tan bir daha pozisyon açtım. Büyük bir pozisyon. Artık o raddeye geldi ki hisse 200 lira yapsa benim pozisyon kapanacak. Ne kadarlık bir pozisyonum var? Yaklaşık arkadaşlar 850-900 milyar civarında short pozisyon taşıyorum. Hatta bir ara o trade'de yaklaşık 1,5-2 milyon lira arasındaki short pozisyona kadar çıktım. Onun fotoğrafını çekmemişim ama diğerlerinin fotoğraflarını zaten ekranda göreceksiniz. Yani 1,5-2 milyon kadar Sasa short pozisyondayım ve Sasa acayip yükseliyor. Teminatım düştükçe düşüyor. En son arkadaşlar hisse 180 küsür liraya kadar geldi ve benim teminatım sadece 135 bin lira ya da 140 bin lira civarı kalmıştı. Yani bir tavan daha çekse benim yaklaşık işte belki 600-700 bin lira ya da 800 bin lira civarında bir kaybım olacak. Ve 2022'nin fiyatları arkadaşlar bunlar. Yani bugüne değerlediğiniz zaman belki 1,5 milyon işte 2 milyon kadar bir kaybım olacak. İyi de para. Yani bir araba parası nereden baksanız. Bir yandan böyle düşünüyorum kara kara, acaba ne olacak? Yani bir tavan daha çekecek mi, çekmeyecek mi vesaire mi derken hissede arkadaşlar balon patlamaya başladı.
Hisse takır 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 aşağı geliyor. Bu arada o yolda ben şunu gördüm. Gerçekten çeyiz parasını basanlar vardı. Çeyiz parasını alıp Sasa'ya basanlar vardı. Çünkü hisse 1 trilyon lira olacak denildiği için, işte o spekülasyonlar çıkarıldığı için, işte 300 lira 500 lira olacak denildiği için insanlar her şeylerini satıp o tarikat eşliğinde, Sasani tarikatı eşliğinde böyle hisseye yumulmuş vaziyetlerdi. Ve hisse çok sert biçimde, yani gerçekten alanların Allah yardımcısı olsun, çok sert bir biçimde geri 100 liraya kadar geldi arkadaşlar. 100 liradan, işte 110 liradan, 120 liradan ben pozisyonlarımı, shortlarımı kapattım. İşte yaklaşık bir 150 bin TL ile 200 bin TL civarında değişen bu short pozisyonlardan bir kar yazdım. Fakat burada arkadaşlar şöyle bir hikaye de olabilirdi bunu size anlattığım. O hisse 200 lira da olabilirdi. O hisse 220 lira da olabilirdi. Benim pozisyonum komple kapanabilirdi. Yani 150-200 milyar kardan bahsediyorum. Size 600-700 milyarlık zarardan da bahsedebilirdim. Sasa benim son short açtığım hisse oldu. Çünkü yine bu trade işini tam olarak kavrayamadığımı, yani yapamadığımı biraz görmüş oldum işin açıkçası. Çünkü alacağım yeri, satacağım yeri ben hiç teknik çizmeden direkt bodoslama olarak yapmıştım. Ve bu stratejinin bana uygun olmadığını Sasa'da bir kez daha gördüm. Yani bu yüzden artık trade işine o tarihten itibaren hiç trade yapmadım diyebilirim. Burada önemli olan husus arkadaşlar, bir hisse temelinden aykırı hareket edebilir. Temeli azdır. Temelinin çok çok katı hareket edebilir. Fakat bu hareketin nerede biteceğini siz bilemezsiniz. Sasa'da benim düştüğüm hata da buydu. Tamam, temelinden aykırı ama temelinden aykırı ne noktaya kadar gidebileceğini oradaki o işlemi yapanlar ancak bilebilir. Yani sizler ya da temelciler bu noktada net bir fiyat belirleyemez. Çünkü kendi ellerinde olan bir şey yok. Hissenin fiyatını çünkü temelciler yönetmiyor. Orada tahta yapan işte aracılar, orada tahta yapan hissedar, hisse alışveriş yapan herkes belirliyor. Bu yüzden size tavsiyem, Ufak tefek trade işleri yapabilirsiniz. Özellikle yeni başlayanlara tavsiye ediyorum. Ufak tefek trade işlemleri yapın ve kendinizin ne nitelikte olduğunu bir anlayın. Eğer yapınız trade yapmaya uygun değilse arkadaşlar zorlamayın. Temel analiz burada duruyor. Uzun vadeli yatırımcılık duruyor. Kazanç burada da duruyor. Ama trade işini becerebilenlere her zaman saygım var. Yapıyorlarsa da mantıklı, disiplinize şekilde yapıyorlarsa da gerçekten helal olsun bu arkadaşlara da. Bu da benim Sasa'da gerçekten zor durumda kaldığım ve son anda belki de şans eseri 700-800 milyarlık bir kayıptan 150 milyarlık bir kazanca çevirdiğim bir trade hikayesi. Bu türlü arkadaşlar yatırım yaptığınız zaman önemli bir husus daha da şu: başınızı yastığa rahat koyabiliyor musunuz? Bakın bu konu çok önemli. Başınızı yastığa rahat koymayacak yatırımı yapmayın. Özellikle temel analizcilere ve uzun vadeli benim gibi insanlara söylüyorum. Bir hisseyi aldığınızda başınız yastığa rahat koyuyorsanız o zaman doğru iş yapmıştırsınız. Eğer böyle trade'de işte pozisyonum kapanacak mı kapanmayacak mı diye, çünkü o süreci ben çok iyi hatırlıyorum. Bir doktorlarla beraber bir WhatsApp grubumuz vardı. İnsanlar artık böyle, onlar bile şey olmuştu. Onlar bile böyle panik olmuştu. Ya pozisyon kapanacak mı kapanmayacak mı? İşte ne olacak ne bitecek? Tabii o arkadaşlar benimle beraber işlem yapmadı ama benim içinden geçtiğim süreci görüyorlar ve ne kadar zor bir süreç olduğunu onlar da yaşıyor. Ve çok şükür ki o pozisyon kapanmadan artıyla sonuçlandı ama kapanabilirdi de. İşte o yüzden yatırımlarınızı yaparken başınızı yastığa rahat koyacak şekilde yatırım yapmaya özen gösterin. Bu da bu şekilde size bir ders olsun bu anlattığım hikayede. Sasa'nın şu andaki temel analizini bilmiyorum, incelemedim. Bahsettiğim temel analizlerin tamamı 2022 ve 2020 yılında yaptığım şahsi kendi görüşlerimdir. Kendi eder değerlerimdir. Sizler eder değerini farklı bulabilirsiniz ya da şirketi çok beğenebilirsiniz. Şirketin şu andaki durumunda bilmiyorum nedir ne değildir. Belki yatırımlarını çoğaltmıştır, belki başka bir şey olmuştur. Bu konuda işin açıkçası bu video için yorum yapmıyorum arkadaşlar. Videolarımızda al sat tut tavsiyesi yapmadığımı da belirtmek istiyorum. Böyle bir hikaye anlatmak istedim size. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.